MİLAS'TAKİ DİLENCİ SORUNU BİTMEK BİLMİYOR. Vatandaşlar tepkili.
Bu iş belediyenin işi. Belediye veya emniyet bu gibi şeylerde önlem alması lazım. Millet bıktı. Bir günde dükkana 5 kişi 10 kişi dilenci geliyor. Bunun için millet rahatsız. Toplatılsın. Yani toplatılsa hiç olmazsa ama toplatsa ne olacak yani? Toplattın bugün toplattın yarın yine gelir.
Kızım artık kim utanacak ben de bilmiyorum yani. Milas'a aslında gelmek bile istemiyorum bazen. Herkesin elinde bir ufak bebek çocuk dilenci yıllık yapıyorlar. Ama sorun nereden doğuyor ben de anlayamadım. Bazı dilencilerin 3-4 kat evleri çıkıyor, haberlerde görüyoruz. Nereden kaynaklanıyor bunlar bilmiyorum. Ben yetkililer ne diyeyim? Kendileri bir aylık alıyorlar dünya kadar ama gerideki vatandaşı düşünmüyorlar.
Derhal bu Milas'tan temizlesinler ve göndersinler. Zaten herkes maaş alıyor ondan. Ve halkı rahatsız ediyorlar. İnsanlardan resmen para istiyorlar.
Korumaya almalar lazım. Yani herkes rahatsız. Kazansınlar. Herkes kazanıyor. Onlar da kazansın yesin. Yani herkes çalışıyor. 40 sene çalıştık, 41 sene çalıştık. Onlar da çalışsın yesin ablacığım. Çözüm olarak ya korumaya alsınlar, ya bir yere toplasınlar. Veyahut da geçimini sağlayacak bir şey versinler. Ve iş versinler. Çalışmazlar ablacığım, alışmış onlar. Çalışmazlar. Mümkün değil.
Belediyeye bakması lazım, ilgilenmesi lazım. Hani yardımcı olursa onlar da o işi yapmaz.